Birinci hedefimiz Türkiye'yi orta gelir tuzağından kurtarıp kişi başına düşen milli geliri iktidarımızın birinci döneminin sonunda yüksek gelirli ülkeler grubuna yükseltmektir. Biliyorsunuz Dünya Bankası ülkeleri 4 grupta sınıflandırıyor. Düşük gelirli ülkeler, alt orta gelirli ülkeler, üst orta gelirli ülkeler ve yüksek gelirli ülkeler. İşte bizim hedefimiz seçimlerden sonra iktidarımızın ilk döneminde, yani ilk 5 yılın sonunda Türkiye'yi o yüksek gelirli ülkeler grubuna sokmak. Bunu Türkiye bugüne kadar hiçbir zaman başaramadı. Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinde hiç oralara çıkamadık. Yaklaştık ama çıkamadık. Bunu biz başaracağız inşallah. İkinci hedefimiz ülkemizi gelir dağılımında OECD ülkeleri içerisinde en kötü sırada olmaktan kurtarmak, aşırı yoksulluğu daha önce yaptığımız gibi yeniden sıfırlamaktır. Türkiye'de yeniden aşırı yoksulluk başladı biliyorsunuz. Sıfırlamıştık ya. Yoktu. TÜİK istatistiklerinden artık çıkmıştı aşırı yoksulluk. Şimdi bakıyoruz TÜİK bile bunu gizleyemiyor. Aşırı yoksulluğun Türkiye'de yeniden oluştuğunu TÜİK verileri dahi teslim etmek zorunda kalıyor. Tabii biz buradan söylüyoruz ya, İnşallah birileri uyanıp onu da makyajlattırmaz, onu da göreceğiz. Üçüncü hedefimiz dünya pazarlarındaki piyasa payımızı artırarak ekonomimizi sürdürülebilir bir dış denge yapısına kavuşturmak ve bu doğrultuda dünyaya yüksek teknolojiye dayalı, katma değeri yüksek ürün ve hizmet ihraç eden bir ülke olmak. İlk üç hedefimizi Türkiye'nin yıldızını dünya çapında parlatmak amacıyla belirledik. Çünkü İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif'in de dediği gibi dünya koşuyorken yol üstünde yatılmaz, davranmayacak kimse bu meydana atılmaz şiarıyla hareket ediyoruz. Bu meydanı dolduracak olanların da Deva Partisi'nin ehliyet ve liyakat sahibi kadroları olacağını da gayet iyi biliyoruz. Dördüncü hedefimiz ise enflasyonu bir kez daha düşük tek haneli rakamlara indirmektir. Yine iş başa düşecek. Yine biz yapacağız. Asla yapamazlar. Bu kafayla bu iktidar bu enflasyonu iki haneye bırakın, üç haneye bile çıkarır. Zaten fiilen çıkmış durumda çoğu ürünlerde. Makyajla iki hanede tutmaya çalışıyorlar. Düşürürsek yine bunu biz düşüreceğiz. Ve beşinci hedefimiz işsizlik oranlarını tek haneli seviyelere yeniden çekmek.